Ankara Kent Konseyi Bisiklet Meclisi Başkanlık görevini yürütmekteyim. iki bin on yılından beridir Ankara'da bisiklet kullanımının arttırılması, bisiklet yollarının, park yerlerinin yapılması için çalışmaktayız. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın ortaya koymuş olduğu bisiklet yolları vizyonu karşısında daha önceleri kendi topluluğumuzla yürütmekte olduğumuz çalışmaları Kent Konseyimizle birlikte yürütmenin daha faydalı olacağını düşündük. Kent Konseyimizin her anlamda bizlere siyasetten uzak, kentli olmanın bilinci çerçevesinde Ankara'mızda bizlerin de fikirlerini paylaşabileceğimiz bir ortamı hazırlamış olduğunu gördük. Ankara'daki bisikletler olarak bu kentin geleceğinde söz söyleme, yönetişim ilkesi çerçevesinde katılım gösterme şansını yakaladık. Eğer sizler de Ankara'mızın modern ve gelişmiş bir kent olma yolunda alınan kararlara katılmak istiyorum diyorsanız, sizleri de Ankara'nın ortak aklı Ankara Kent Konseyi'ne katılmaya çağırıyorum.